Bu eskilerin, sahabenin, tabi'in ve tebe tabi'nin adetidir alimlere. Bakın, bedendeki hastalıkları insanlar doktorlara giderek ne yaparlar? Sebeplere yapışarak gidermeye çalışırlar. İnsan bedeninde, iç organlarında herhangi bir yerinde bir şey olduğu zaman doktora sorar. Kalbinde bir hastalık varsa bir insan, Allah korusun, en tehlikeli hastalık budur. Kalpte bir hastalık varsa, manevi bir hastalık varsa bunu da kime gidecek? Alimlere, bilen insanlara. Onlar az önce sahabelerin söylediği gibi kalpte bir hastalık varsa ayetle, hadisle onu giderir. Biiznillahü Teala. Ama kişi buna iman etmezse ayet-i kerimede bulunduğu, buyurulduğu gibi ve mâ tugnil âyâtu ven nuzuru ve nuzuru an kavmin lâ yu'minun, iman etmeyecek kavme, etmeyen kimseye ayetler, yani alametler, işaretler ve uyarılar fayda vermez diyor. Ama fayda verecek, o kalbindeki tereddüdü, hastalığı giderecek kimselere ise vallahi ayetler, hadisler şifadır. Ve nunezzülü minel Kur'an ma huve şifâ ve rahmetun lil mu'minine. Biz Kur'an'dan müminlere rahmet ve şifa olan şeyi indiriyoruz diyor. Çok açık. Bu hem bedenlere hem kalplere, öncelikle kalbe tabii ki. Kalplerdeki hastalığa bir şifadır Kur'an. Yani demek ki bir sıkıntı, bir müteredditlik varsa ilim ehline soracağız. Onlar bizim içimizdeki bu tereddüdü Allah'ın izniyle giderecek. فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız ilim ehline sorun diyor.